Beyaz Işık Diş Poliklinikleri olarak Türkiye'nin en büyük ağız ve diş sağlığı polikliniği olmaktan gurur duyuyoruz. iki bin on dört yılından bugüne kadar hasta memnuniyetini en üst seviyede tutarak büyük başarılara imza attık. Bugün iki ülke, on altı şehir, otuz klinikte toplam dört yüz yirmi beş kişilik uzman medikal kadromuzla hizmet veriyoruz. İstanbul'da on üç, Bursa'da üç, Diyarbakır'da iki şube olmak üzere Karaman, Van, Kocaeli, Muğla, Siirt, Yalova, Antalya, Mardin, Hakkari, Mersin, İzmir ve Frankfurt'taki şubelerimizde değerli hastalarımıza hizmet veriyoruz. Güncel tedavi yöntemlerine hakim, uzman ekibimizle birlikte uluslararası standartlarda diş beyazlatma, dolgu, implant, endodonti, periodontoloji, ortodonti, pedodonti, zirkonyum, yaprak diş, porselen diş ve şeffaf plak tedavileriyle geniş bir yelpazede hizmet sunuyoruz. Alanında uzman ve deneyimli hekim kadromuz ve güler yüzlü profesyonel personelimizle hasta odaklı hizmet anlayışımızı birleştirerek hastamıza kişisel bir tedavi planlaması yapıyoruz. Yurt dışından gelen misafirlerimiz için havaalanında karşılama, tedavi süreci boyunca servis ve konaklama hizmetleri sunarak Türkiye'deki en iyi tıbbi tedavi deneyimlemelerini sağlıyoruz. Gülüşünü değiştir sloganıyla çıktığımız bu yolda hastalarımıza kişisel tedaviler sunarak özgürce gülmelerini sağlamak en büyük motivasyonumuzdur. Beyaz Işık Diş Poliklinikleri.